Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de patates nasıl ekilir onu göreceğiz inşallah. Böyle yapacağız. Ben kuyularını açtım. Öyle. İşte böyle. İşte böyle üç tane. Üç tane patates ekeceğiz kuyulara. İşte böyle arkadaşlar. Şöyle üçlü koyacağız. Oradan sonradan da üstlerini örteceğiz. İşte arkadaşlar patates ekimi böyle. Biraz ekmiştim. Bitti patateslerim. Fasulyelerim de bayağı bitmeye başladı. İşte böyle arkadaşlar. Ne böyle üçlü yapacağız. Şimdi de üstünü kapatacağım. Biz buraya koyun gübresi koyduk. Yerinde hasırladık. Sürdürdük, karıkladık, sıraladık. Şimdi arkadaşlar bunlar patates. Bunların üstünü böyle kazmamızla örteceğiz. Heh, ektik işte. Heh. Şuna da öyle yapacağız. Aynısı gibi. Aynı işleme devam. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi bunlar üç tane koydum. Şöyle. Biraz geç kaldı galiba ama kargodan gelmedik.
Evet arkadaşlar, bugün Arife yengemin şeyine geldik.
Ekelim.
Bostanına. Gördüğünüz gibi bostan ekiyor.
İşte böyle arkadaşlar.
Şu an bostan ekiyor, patates ekecek bugün.
İşte arkadaşlar.
İşte böyle. Biraz da yağmurlu hava, yağmur yağacak.
Şimdi fasulyelerim de
Bundan sonra işte bunlar da ağaçlar arkadaşlar.
böyle bittiler. Bittiler arkadaşlar. İşte fasulyelerim de böyle.
Bak bunlar da ekmiştim fasulyelerimi. Bittiler arkadaşlar. Böyle ocak ocak ektim. Böyle. İşte şurada da var. Bu kadar kocaman yer ektim. Allah yedirmek nasip etsin inşallah, hayırlı. İşte yeni yeni bitmeye başladılar. Böyle burasını aşağı yukarı hepsini fasulye ektim. Şimdi bu tarafları da patates ekiyorum. Burayı soğan ektim. Şimdi eski ektiğim işte bir haftam oldu. Bunları erken ekmiştim arkadaşlar. İşte bunlar bittiler. Çok güzel oldular arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Bitti. Yeter ki sen Allah'ın haznasına ver. Biterler öyle işte. Rabbim ne güzel yaratmış Allah. Arkadaşlar. Böyle böyle bittiler işte. Arkadaşlar. İşte bugünkü durum böyle. Bayağı da bahçem var. Yine bir çiçek çekmeden duramadım arkadaşlar. İlla bir çiçek çekeceğim. Doğayı çok seviyorum. Ha, bu da çiçek işte. Bu da patates otu. Patates. İşte kabaklar da aşağıda ama. Kim gidecek oraya bilmiyorum ki. Gideyim mi acaba? Neyse kabakları da göstereyim arkadaşlar size. İşte benim bahçem bura. Arkadaşlar köye yakın. Böyle köyün yanındayım. Bugün biraz hava bulanık.
Arife yenge, seni TikTok atacağım.
İşte böyle yeni yeni çıkmaya başladı.
Evet arkadaşlar, bugün bostana geldik. Arife yengem şu an patates ekiyor.
Bak. O da orada çekiyor Arda. İşte böyle yeni yeni bittiler arkadaşlar. Fasulye ekmiştim ya. İşte yeni yeni bitiyorlar şimdi. Ekimini gösterdim. Şeyde var YouTube kanalımda. Şimdi biberlerin, domatesimi de fideledim. Arkadaşlar yeni yeni. İşte böyle daha yeniler. Tuttular ama. Bak ileridekiler biraz sanki büyümeye başladılar. Böyle sıra sıra yaptık. Bilmiyorum, bayağı büyük başladım ama arkadaşlar. Bakalım içinden çıkabileceğiz mi?
İşte bunlar da soğanlarım arkadaşlar. Soğanlarım da biraz büyümeye başladılar. Ektik. İşte arkadaşlar güzel oldular. Böyle sıra ben şey ettim, böyle sırası sıra sıra diktim arkadaşlar. Çok da güzel oldular. İşte bu kadar büyüdüler. Daha yeni ektik. Bir hafta olmadı. Oldu. He arkadaşlar şimdi bunlar da kabaklar. Kabaklarımız. Tatlı kabağı, dolma kabağı. Her türlü kabak ektim arkadaşlar. Bayağı da güzel bittiler. Böyle iki sıra. Bir sıra burası. Bir sıra da burası. Bir sıra da burası. Kabak ektim. Hepsi de bayağı güzel bittiler. Arkadaşlar işte böyle arkadaşlar. Kabak ekimi de var benim şeyimde, kanalımda. Şu da ayçiçek. Ayçiçeği bitmiş, çekirdek yani. İşte böyle arkadaşlar. Benim bugünkü durumum böyle arkadaşlar. İşte, işte böyle arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. İzlemede kalın inşallah. Hadi eyvallah arkadaşlarım.